Merhaba, ben Fehmi Aslan. Dekor döşemenin sahibiyim. E, çekyat, koltuk, e, kanepe, e, sandalye, e, yüz değişimi, san, e, kumaş değişimi, sünger değişimini yapıyoruz. E, piyasada on beş bin liraya olan çekyatları altı bin lira ile sekiz bin lira arasında kumaşın ve süngerin kalitesine göre e, yenileyip müşterimize teslim ediyoruz. E, vatandaşımız istediğine göre kumaş çeşitlerimiz mevcut. E, eko kumaşlardan başlıyor. E, normal ve polo, polo kumaşlarımıza kadar hani kalite kalite bütün e, kumaş çeşitlerimiz elimizde mevcut. Müşterimiz isteğine bağlı yeni model e, kumaş çeşitleriyle müşterimize hizmet vermeye e, devam ediyoruz. yirmi yedi yıldır bu işi yapıyoruz. E, e, böyle sandalye çeşitlerinde e, yırtık vaziyette gelmişti. E, bunları yenilemiş bulunuyoruz. Yani, e, her çeşit döşeme kısımlarını, e, sünger değişimini, her şeyini e, müşteri, müşterimiz isteğine göre dört dörtlük yapıyoruz. Bu çekyatımızı aldık e, yüzlemek için. E, kumaşını da müşterimiz bundan beğendi. E, bunu yepyeni sıfır vaziyetinde yüzleyip müşterimize teslim edeceğiz. Ayak çeşitlerimiz mevcut. E, robot, yeni nesil robot süpürgeler için e, on iki santim ve üzeri ayak çeşitlerimiz mevcut. E, müşterimizin çekyatlar ve koltuklarında on iki santim üzeri ayakları değiştiriyoruz. E, böyle çeşitlerimiz var. Makas çeşitlerimiz var. Baza makası çeşitlerimiz, piston çeşitlerimiz. E, bunları e, müşterilerimize hani kırılan çekyatların, makasların evde değişimini yapıyoruz. E, müşterimize ne imkan varsa bütün her, her şeyi sunmaya çalışıyoruz. Ekonomik krizden dolayı çekyat ve koltuk takımlarının yüksek fiyatları çekmelerinden dolayı e, müşterimize uygun imkanlarda e, çekyatlarını yeniliyoruz. Uzun vadeli e, garantisi garantili olarak e, işlerini e, dört dörtlük yapıyoruz. Koltuk, e, koltuk, çekyat, e, sandalye tamiri ve e, yüzleme için e, bütün müşterimizi dükkanımıza bekliyoruz.